Selamlar arkadaşlar. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün lider düğümlerinden mahin düğümünü öğreneceğiz. Mahin düğümü çok kolay bir düğüm. Lidersiz olta kalmasın. Herkes lider bağlamayı bilsin diye çok açık ve net bir şekilde ve çok kısa bir şekilde bu düğümü anlatmaya çalışacağım. Birazcık emek verirseniz, birazcık dikkatli izlerseniz kendi lider düğümünüzü atmamanız mümkün değil. Hadi videoya geçelim. Bu videoda mahin düğümü yapacağız. Çok basit bir düğüm. Hemen anlatacağım. Kısa bir video olsun istiyorum. Kafanız karışmasın. Bakın liderimizi aldık. Bir kere geçirdik. Bir halka oluşturduk. Bir kere daha geçirin arkadaşlar. sekiz dediğimiz düğüm kapanırken sekiz şeklinde kapanacak. Şöyle on kuruş büyüklüğünde bir halka oluşturdum. Bakın. Evet. Şimdi makinamızdan gelen ip misinimizi alıyoruz. Kendimden karşı tarafa doğru halkanın içinden geçirdim. Şöyle kırk santim kadar bir pay ayırdım kendime. Şurayı tutuyoruz iki parmağımızla ve lider misinenin üzerine ipi sarmaya başlıyoruz. Bana doğru devamlı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz attık. Şimdi tekrardan bana doğru, geriye doğru geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı geri geldik. sekiz gittik, altı geri geldik ve karşı taraftan bu sefer bana doğru halkanın içinden girdim. İşte. Şimdi bu halkayı kapatacağız arkadaşlar ama tam kapatmayacağız. Şu düğümlerin diğer tarafa geçmesini engelleyecek şekilde ama biraz serbestlik. Çok sıkmıyoruz. Evet, başlayalım şimdi. Bakın. Uzundan çekiyoruz.
Kısa ipten düzeltiyoruz. Bakın. Uzun ip, kısa ipten düzeltiyoruz. Düğümlerin düzenli oturmasını sağlıyoruz burada. Kısa ipten düzelttim. Uzun ipten asıl olayı yapıyoruz. Düğümler oturuyor bakın. Kısa ipten hafif düzeltiyorum ve uzun iple bitireceğim. Bakın. Düğümler güzel bir şekilde oturdu. Tekrar bir kısa ip yapalım ve uzun ip. Evet. Şimdi misinemizi tam olarak kapatabiliriz. Güzelce sıkıyoruz. Fazlalıkları alıyoruz. Yakabilirsiniz arkadaşlar bunu çakmakla. Şöyle bir milim kadar pay bırakıp kestim. Ve arda kalan ipi de sıfıra yakın bir yerden kestim. Düğümümüz hazır arkadaşlar. Buyurun. Mahin düğümü budur. Gayet sağlam bir düğüm. Güle güle kullanın.